İlk adımıdır bu.
Okulların açılmasına sayılı günler kala velileri de okul masraflarını ödeme telaşı sardı. Eğitim Bir Sen veliler için bir araştırma yaptı. Araştırmaya göre bu yılki eğitim harcamaları %12 daha yüksek olacak. Yaklaşık 17 milyon öğrenci için 2013-2014 öğretim dönemi 16 Eylül tarihinde başlayacak. Eğitim Bir Sen okula yeni başlamak için asgari masraf listesini çıkardı. Eğitim Bir Sen'in araştırmasına göre bu yıl eğitim harcamaları masrafı geçen yıla oranla ortalama %12,1 artacak. Araştırmaya göre okul öncesi eğitime kayıt olan bir öğrenci için başlangıç masrafı ortalama 345 TL, ilkokula başlayan bir öğrenci için 575 TL, ortaokula başlayan bir öğrenci için 688 TL, orta öğretime başlayan bir öğrenci için ise 685 TL harcama yapılması gerekiyor. Bir öğrencinin okul öncesi eğitimden ilköğretimin sonuna kadarki eğitimi boyunca sadece okul ihtiyaçları için velilerin 13.347 lirayı gözden çıkarması gerekiyor. CHP, Irak'ın ardından Mısır'a